Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Bugün ekranda yeşil şeyler gördük. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hep beraber toplanalım ve bu yeşil şeylerin ne olduğunu konuşalım birlikte. Uzun zaman sonra gerçekten güzel bir gün yani. Çok uzun zaman oldu güzel bir gün e, diye bu videoları açmayalı. E, gerçekten güzel bir gün. İyi hareketler gördük. E, endeks tarafında anlamlı yerden anlamlı bir e, hareket gördük. Ve her şeyden önemlisi tabii ki enflasyon verisi. Öncelikle onun üzerine konuşarak başlayalım. Ee, <laughs> yani şimdi ne desek açıkçası aşağı tükürsek sakal, yukarı tükürsek bıyık muhabbeti şu an. Enflasyon bir elli iki geldi. Yani bir buçuk enflasyon geldi. Yani bu kadar düşük bir enflasyon çok sürpriz oldu. Yani iki on beklenti vardı. Altında gelirse iyi olur diyorduk ama bir buçuk aşırı sürpriz oldu. Böyle sürprizlerin hep altı ayda bir e, zam zamanları gelmesi de Allah'ın işi gerçekten. E, değişik bir olay. Ve borsa açısından da pozitif bir olay tabii. Ben işin diğer taraflarına çok e, dahil olmak istemiyorum. E, bil, e, sevmiyorum da bildiğiniz gibi. Borsa için mükemmel. Fakat tek sıkıntı konu şu ki e, şimdi bu veriler hepimiz biliyoruz ki biraz yapay veriler. Bu yapay veriler eğer önümüzdeki ay yeniden e, doğal verilere yakın şekilde bir dönüşüm geçirirse e, borsada yine saçma sapan bir hareket görülebilir. Fakat ben e, şöyle düşünüyorum. Evet, bu veriler yapay ama sadece zamla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Sanayi bitmiş durumda arkadaşlar. Yani e, birçoğunuz işin içindesiniz zaten, görüyorsunuz. E, kredi bulamama durumu, likidite sorunu. Yani piyasalar suyunu çekti gerçekten bayağı. Ve bu artık büyük problemlere neden olmaya başladı. Büyük fabrikalar büyük işçi çıkarımlarına gidiyor. Uzun süreli tatiller kullanmaya başlıyor. Çark dönmüyor. Bilançolar berbat. Ee, pek iç açıcı bir durum yok. Ve faiz de çok yüksekti. Bildiğiniz gibi. Ee, aslında her şey doğal akışına uygun gitse bu faizler de enflasyon karşısında hiçbir şey. Yani ülkede yüzde yüze yakın enflasyon var. Ee, ama faizler yüzde elli. Aslında faize koyunca bile paran eriyor ama en iyi alternatif faiz maalesef ki. Güncel durumda yani hayatı birazcık oraya getirdiler. Finansal piyasaları birazcık oraya getirdiler. Ama borsa tarafında en kötü geride kalmış gibi gözüküyor. Özellikle bu veriden sonra e, yani bir buçuk gerçekten çok düşük. Yıllık da çok düştü. Yıllık beklenti de çok düştü böylece. E, ve Haziran'da, Haziran'ın on dokuzu yanlış hatırlamıyorsam, e, faiz toplantısında neredeyse indirimi bence garantiledi.
Yani bu veri öncesinde Haziran'da indirim olmayabilir, Temmuz'da da olmayabilir, hatta Eylül'e de sarkabilir e, muhabbetleri yapılırken bu veri sonrası bence Haziran'da, Temmuz'da indirim garantiliydi. Tabii Temmuz için e, Haziran enflasyonunu da görmek lazım ama yani bence Haziran'da indirim garanti. Birazcık da faizleri indirmek için, indirmeye birazcık yol açmak için de sunulmuş bir veri bence. Çünkü sanayi biraz rahatlatılsın istiyor, isteniyor. Ben bununla ilgili fikirlerimi daha önce söylemiştim. Ee, bence mantıklı. Artık faizler inmeli bence biraz. Yanlış mı? Ortodoks bakış açısıyla tabii ki yanlış. Ben de faizler arttırılsın diyordum bildiğiniz gibi. Hatta bu yüzden Mehmet Şimşek geldiği için sevinenlerden birisiydim. Ee, ama olaylar öyle olmadı. Yani biz enflasyonu sadece faiz arttırarak çözebileceğimiz yanılgısına kapıldığımız için ee, faizler bir yıldır artıda, bir buçuk yıldır iyi seviyede ama enflasyonda bir düşüş yok. Hepimiz hayat pahalılığının farkındayız yani. Ee, o yüzden ya bu durumda sadece halk ve e, açıkçası daha çok halk diyeyim zarar görüyor. İşçiler çıkarılıyor. Gidip genel müdürler çıkarılmıyor ki abi, işçi çıkarılıyor. Ne bileyim işte memura az zam yapılıyor. Genellikle zarar gören yine alt tabaka oluyor. Borsaya üç kuruş yatırım yapmış olan insanların parası heba oluyor. Ee, o yüzden arttırılmasın abi madem faizlerde. Yani zaten hiçbir şekilde de e, çok yolun sonu gözükmüyor. Nasıl olacak merak ediyorum ben de. Ama faiz arttırmanın da açıkçası bence bir faydasını görmedik. Merkez Bankası'nın e, rezervleri dolmuştu. Bu tabii ki büyük bir fayda. Ama biz bu faydaları kullanamıyoruz. Sonra ne oldu da o rezervler boşaltıldı biliyoruz yani. O yüzden e, yine bir siyasi kriz olup rezervlerin boşaltılamayacağının garantisi yok ki muhtemelen yine bir şekilde o rezervler boşaltılacaktır yanlış hamleler sonucunda. O yüzden bari kimse sıkıntı çekmesin. Ee, bir rüya içinde yaşayalım işte. Sonrasında zaten çok daha sert bir şekilde bu kriz bizim kapımızı çalacaktır. Kaçış yok gibi yani. O yüzden birazcık e, yanlış bir bakış açısıyla madem indirilsin diyorum ben de. Bari bizim böyle borsada yüzümüz gülsün diyorum arkadaşlar. Olması gereken tabii ki faizlerin yüksek olması, bunun yanında yapısal reformlarla ee, ülkenin geliştirilmesi, üretim yapılması. Çünkü yabancı geliyor sana yüz lira veriyor. Ben bunu diyor sene sonunda yüz elli olarak alacağım diyor. Sana yüz lirayı alıp bekletiyorsun, bekletiyorsun, bekletiyorsun. Sonra adam geliyor yüz elli olarak geri veriyorsun. Yani sen zarardasın kardeşim. O yüz lirayla üretim yapman lazım. Yatırım yapman lazım. Ar-Ge'leri desteklemen lazım ki o adama yüz elli verirken sen o yüzü iki yüz yapmış ol. yüz elliyi adama ver, elli cebine kalsın. Mantık bu ama bizde böyle işlemiyor işte. Her neyse.
Borsa tarafında bu saatlik grafik baya baya güzel çalıştı. Kırılım kırılım nefis bir at nalıyla oldu. Dipten dönüş, sonra bir kopuş mumu. Ee, bu kopuş mumu sonrasında yüz günlük, daha doğrusu yüz saatlik ortalamada bakın endeks takıldı ve yatay kapattık. Burası aynı zamanda güzel bir şey daha göstereyim. Ters fiboda bakın arkadaşlar ne kadar kritik bir nokta. Ters fibolar çok iyi çalışır böyle grafiklerde. Ee, bunları Twitter'a attığım zaman bunun her şeyi açık bırakmıyorum. Çok kalabalık oluyor. Yoksa onlarca çeşit fiboda çiziyorum ben bu grafikleri çizerken ama olabildiğince en sade şekliyle atmaya çalışıyorum. Şimdi yarın dokuz bin iki yüz altmış bizim önemli desteğimiz. Hatta dokuz bin iki yüz kırk diyebiliriz arkadaşlar. dokuz bin iki yüz kırk bizim ana desteğimiz. Hatta şöyle çizelim. Tamam mı? dokuz bin iki yüz kaç? kırk dedik abi. Ha. Yukarıda hedef tabii ki kanal orta bandı dokuz bin üç yüz elli üç. Bir de iki yüz günlük var. O da yakın oralarda. Bak. Yüzde kaçlık bir alan var buraya doğru bakalım. Yaklaşık yüzde birlik bir alan var arkadaşlar. Yani yüzde sıfır seksen beş birlik bir alan var. Yarın dokuz üç yüz altmış dokuzlar üzerinde bir kapanış gerçekleştirebilirsek Perşembe günü de yatay pozitif bir gün, daha hacimsiz olur çünkü Perşembe günü yarım gün olacağı için. Daha yatay pozitif bir günle bence bayramı harika kapatır. Yani bayramı dokuz dört yüz civarında kapatmak bence güzel. Ee, yani coşup dokuz beş yüz, dokuz altı yüz, dokuz yüzlere gitmeyi istemem. Yavaş yavaş. Hisseler değişti kesin. Endeks tek başına gitmesin istiyorum. Ee, o sebeple yarın için böyle dokuz üç yüz seksen, dokuz üç yüz doksan, dokuz dört yüz, hani paz-, ertesi günde en fazla dokuz beş yüzler. En fazla. Hiç fena değil. Kanal tepesi de döndükten sonraki hedefimiz dokuz yedi yüz elli beş olacak arkadaşlar. Endeks tarafından. Ee, güzel bence, güzel bir atak. Ee, dün şu mum, yani şuradaki günlük mum bence bu yılın dip seviyesi olarak kalacak şurası. Bu yıl daha aşağısını görmeyeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ee, sekiz dokuz yüzleri bir daha, bence bir daha görmeyeceğiz. Yani son görüşümüz oldu. Keşke vedalaşsaydık. E, tabii bu bir düşüncem ama belli olmuyor işte, biliyorsunuz. Yarın tak bir haber atarlar ortaya, bir şey olur. Ee, bir anda yedi bini de görürsünüz. Burası Türkiye artık. Son iki senede o kadar çok şey yaşadık ki herhangi bir şeye şaşırmıyoruz. Siz de şaşırmayın. Ee, bunu da tekrar hani bu uyarıyı da yeniden yapmış olayım arkadaşlar. Yarın için takip edeceğim seviyeler bunlar. Zaten uzun uzun hisse konuşacağız şimdi. Öncesinde bu videodan yaklaşık bir saat sonra katıl videosu yayında olacak. Haftanın takip listesini güncelleyeceğiz. Bugün çok güzel hareketler gördük. Ee, bir onları güncelleyelim. Yeni kısa vade hisseler ekleyelim. Bugünkü hareketten sonra e, hangi hisseler potansiyelli oldu bir onlara bakalım. Ee, bir katıl videosu yayında olacak. Dantes Kulübü'ne tıklayarak katıl butonuna tıklayıp Dantes Kulübü'ne seçerek siz de katılabilirsiniz arkadaşlar.
Sonrasında e, yeni bir kanaldan bahsetmiştim. Kısaca onu da hemen söyleyeyim. E, Umut Karadaş, kendi ismimle açtığım bir kanal. Burada e, ekonomi, finans üzerine konuşup daha genel kültür özelinde konuşacağız. Bir videoda paylaştım zaten. Burada bu kanalda ne yapacağımdan bahsediyorum. Açıklamaya linkini koyuyorum. E, henüz daha paylaşımlara başlamadım. Kapak e, falan her şey değişecek zaten. Buraya da abone olup destek olursanız sevinirim. Twitter ve Telegram'dan takip edip kanala abone olup videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Finansal danışmanlık ve price action eğitim seti için de mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar dedikten sonra e, gelin hisselere geçelim. Şimdi küçükten büyüğe sıralamışız. Hareket, Artemis, Tavan, Tofaş, Reeder, Froto'ya diyelim yüzde beş. Hareket tavan. yetmiş yediye yine geldik abi. Harekette yeniden yetmiş yedi. Harekete çok inanıyorduk yani. Şu büyük düşüşü bize ne kadar zaman kaybettirse de harekete hep bir inancımız vardı bildiğiniz gibi. yetmiş yedi kırıldıktan sonra bence ilk hedef seksen beş T L olacak. Hatta ben bu hedefi birazcık daha güncelleyeyim. Şurası bir bearish order block. Ben ana hedefin burası olacağını düşünüyorum. seksen sekiz altmış hatta yazalım. Grafikte de dursun. Ara ara su içiyorum. Bazı arkadaşlar sinirleniyor buna ama baba çok sıcak yani. Kusura bakmayın. Bu sıcaklığa başladı abi ya. Vallahi bu sıcakları sevmiyorum. Şöyle. <clears throat> Destek de burası. Burası zaten iki yüz günlük ortalama. Bundan bahsetmiştik abi. Bak buradan tavanı verdi. Tertemiz iş. Devam. Yani Artemis de nihayet tavanladı. Artemis'i de bir süredir takip ediyorum. Kırılım, onay, onay, onay. Yani gitmeye o kadar hazır ve nazır bir hisseydi ki İmamoğlu olayı sonrası ee, düştü. Feci yataya bağladı. Tepkinin ilk gününde de tavanladı. Yani e, böyle hisseleri de seviyorum bir yandan. Yapması gerekeni de yaptı. Ve güncel olarak şöyle bir kırılımdan da bahsedebiliriz. Yani otuz bir on sekizin kırılması lazım ki ben artık yarın otuz bir on sekizin bu momentumla kırılacağını düşünüyorum açıkçası. Hacim de gayet iyi bakın gördüğünüz gibi. Ha, buraya bir ters fibo atarsak eğer otuz iki doksan ikiler gözüküyor. Burası da bir direnç, bir direnç. Ee, orayı da kırabilirsek ki yarın tabii çok kolay değil otuz iki doksan ikiyi kırmak ama yapabilirsek ben ana hedefin otuz sekizler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar Artemis'te. Ya bence otuz sekizler görülecek ve bir yükselen trend başlayacak diye düşünüyorum. Ama öncelik yani otuz bir on sekizin üzerine bir atalım. Yapabiliyorsak da otuz iki doksan ikinin üzerine.
Tofaş'tan bir hareket geldi. Bakın size demiştim ya, seviyeler çok bir işe yaramayacak artık. Ee, fazla takılmayın. Bak normalde bu, bu kadar gelmişken şu boşluğu doldurması lazımdı. Önem olmadı. Neden? Endeksle beraber dönüyorlar çünkü. Her hissede böyle zamanlarda teknik çalışmaz. O yüzden dünkü videoyu çok kısa geçtim. Ee, yani Tofaş'ın kritik noktası iki yüz yedi arkadaşlar, bildiğiniz gibi. iki yüz yedi üzerinde iyi oluyor. Altına satış baskısı yiyor. Hatta buna ek bir seviye daha eklemek isterim. Aşağıda daha yakında. Şurası. Yani yüz doksan dört nokta sekiz yani. Hatta bu iki gün için bence daha bir buçuk gün için daha makul bir direnç seviyesi Tofaş'ta arkadaşlar yüz doksan dört nokta sekiz. Ve Reeder'ım. Reeder'ım benim canımdır. Çünkü grafiğine çok inandığım bir hisse ama bizi yoruyor. on iki T L üzeri kapattık. Bu güzel. İlk olarak. Şimdi yüz günlük ortalama on iki kırk dokuz yani yarın bunun üzerinde kapatmamız şart abi öncelikle. Bir mücadele vereceğiz bence. Bence gideceğiz yarın oraya. Yani bir mücadelemiz olacak bence on iki kırk dokuzlarla. Kırabilirsek bence on dörtler bizi bekler hızlıca hatta. Yani on dörtte şurada yüzde on sekiz var tabii, o bayramdan sonraya kalır da. Ee, kırabilirsek güzel olur. En azından bayramdan sonrası için bayağı rahat oluruz. Ee, ama ana hedef on iki kırk dokuz. Ana direnç on iki kırk dokuz. Geçmemiz lazım abi orayı. Sıkıntı. Güzel ama çok güzel mum kapattık burada da. Froto'dan da güzel bir, bir mum geldi. seksen beş seksen beşi geçemedik bak abi. Ama dünkü videoyu izleyenler e, beklentimizin gerçekleştiğini anlamıştır. Hatırlamış. Yani yüzde dörtlük beşlik bir sağlam mum lazım abi demiştik. E, o geldi. E, şimdi ne olacak? Bence bu bir buçuk günde doksana ne kadar yanaşırsak o kadar iyi. Yani seksen beş seksen beş, hani yarın böyle seksen yedi seksen sekizlere atalım, hatta seksen sekiz ellilere atalım. Ertesi güne doksan doksan birler. Bence güzel. Yani kabaca şöyle söyleyeyim. Bu önümüzdeki e, bir buçuk günde yüzde beş buçuk altılık yükselişe ben fitim Froto'da. Böylece bu hafta yani bu üç günde iki buçuk günde yüzde onluk bir yükseliş gelmiş olacak. Güzel bir dönüş, güzel bir tepki olur. Sonra da ortalama üzerine atmak için uğraşırız. Yani negatif durum, e, hep pozitif konuşuyoruz ama seksen beş seksen beşten yarın reddedersek bu hali negatif olur yani. Gerçekten iyi olmaz Froto'da. Oyak'tan güzel bir tepki, güzel bir hareket. yirmi bir altmış altı. Oyak'ta güzel de bir at nalı oluştu arkadaşlar. Yani şu iki yüz günlüğün üzerinde kapatabilseydik çok daha güzel olacaktı. Ama ben görüntünün pozitif olduğunu düşünüyorum açıkçası Oyak'ta. Ee, ne olabilir hedef derseniz de ya sıfır beş yirmi iki altmış üzerine bence atmaya çalışabiliriz yarın. Yani güzel hedef o olur. Çünkü ya zaten dönüş bölgesi burası.
Şöyle ana destek bölgesi burası. Daha önce söylemiştim. E, haftayı tepeye yakın bir mumla kapatırsak da bence gayet güzel olur. Yarın yirmi iki altmış üzeri kapanış bence çok temiz yani. Güzel iş. Oyak'ta. Devam. Tav iki yüz yirmi altı T L Tav'dan da güzel bir atak geldi. Ee, güzel mum. iki yüz otuz üç nokta yedi burası da bildiğiniz gibi. Üzerine atmamız lazım. Burada ana harekette ortalamaların üzerine atınca başlayacak arkadaşlar. iki yüz elli iki T L ortalamalar. İyi hareket ama bence yarın iki yüz otuz üçlerin üzerine atıp böyle iyice bir rahatlamak lazım abi. İyice böyle bir, e, nefes almak lazım. Y O'dan babalar gibi bir hareket kırk elli altı. otuz sekiz elli dörde değmedi. Kaçtan döndü bakayım? otuz sekiz seksenlerden döndü bakın. Güzel mum. E, artı dört olmasının yanında en tepede kapattı neredeyse. O bakımdan güzel mum. Y O'dan bir tık daha iyi performans beklemek lazım. Çok saldı çünkü. Yani bu önümüzdeki dönemde, önümüzdeki bir buçuk günde bence Y O'nun bir yüzde on daha koyabilirse üstüne mükemmel olur. Yani kırk dörtlere doğru bir Y O görmemiz lazım arkadaşlar. Üzerine koya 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 güzel bir Y O görmek, e, iyi olur. Sonrasında kırk yedi kırk dokuz bandını hedefleyeceğiz. Dediğim gibi isteğim benim şu bir buçuk günde kırk dörtlere gidelim Y O Tek'te. Kozal'dan iyi bir tepki yirmi üç yetmiş iki. E, iki yüz günlükte kaldık Kozal'da. Yani tam anlamıyla geçemedik yani sınırda kapattık. yirmi beş T L Kozal'ın önemli direnci şu an arkadaşlar. E, çünkü burayı zor kaybettik. Sert kaybettik. Buraya bir retest gelecektir. yirmi beş üzerinde kalmalar da bence güçlü etki yapar. Takip edilmesi gereken seviye bence burası. Astor Baba, Astor Baba, Astor Baba. Astor doksan bir elli beşten nefis döndü ve bizim yüzümüzü kara çıkarmadı. iki yüz günlüğü yaşamayınca yukarıda bir iğne bıraktık. Bakın artı beşlerde kapatabileceğimiz bir gündü. Artı altı gördüm onu hatırlamıyorum ama görmemiş artı beş. Ee, doksan yedi yetmiş beş yarın için önemli seviye. Bence doksan dokuz doksan beşte böyle kafada durabilir yani yarın için. Neden geçmeyelim ki? doksan dokuz kırk beş mi? doksan dokuz doksan beş ha. Ee, yani dört buçukluk bir yükseliş abi. Ne olacak? doksan yedi yetmiş beş. Öncelik doksan dokuz doksan beş. Yani en iyi kapanış için takip edeceğimiz seviye arkadaşlar. Mavi otuz bir yirmi dört, mavinin hareketi güzel. İyi yerden dönüş, kutunun üzerine atmak lazım mavide bence. otuz iki yirmi, hatta hocam böyle müthiş bir şey olması için ne yapalım, ne yapalım, ne olsun otuz dört elli üç abi. Çünkü mavide ne olduysa şu yüz günlüğü geçemedi diye oldu bak. Bunun üzerine atarsak bence mavinin boğası başlar. Yani otuz dört elli üç kalan bir buçuk günde yaklaşık yüzde on mu lazım? Daha az olmasa da yok. Nasıl hesapladım ben ya? Kötü hesaplamışım. yüzde on bir falan lazım.
Türk Hava Yolları iki yüz seksen üç T L. Güzel yerden döndü. beş yüz günlük ortalamadan döndü. Ee, burada da üç yüz yedi kırılımı bekliyoruz. Hem ortalamalar hem düşen kırılsın diye. Yani bir buçuk günlük olabilecek en iyi hedef bence üç yüz yedi T L. Yapar mı? Bence yapmaz tabii. O ayrı konu. Ee, iki yüz doksan altıda yakın direnci arkadaşlar. Tüpraş yüz yirmi yedi yüz yirmi üçten döndü. Tüpraş güzel yerden döndü. Ee, burada hem kanala girmeyi, yani burada sıralı hedeflerimiz var. Kanala gireceğiz. yüz günlüğü aşacağız. Düşeni kıracağız. iki yüz günlüğü aşacağız. Sonra zaten önümüz açık abi. dört tane direnç var. yüz otuz bir, yüz otuz dört, yüz kırk, yüz kırk üç. Zaten dolar bazlı grafiği de bizim için ana grafik. Yani asıl o grafik. Burada daha yakın takip etmek için takip ediyoruz. Dolar bazlı üç altmış sekiz hedef, o zor. Yani ne kadar iyi kapatırsak o kadar iyi kafasındayız Tüpraş'ta şu an. Mia, Mia'nın mumunu beğenmedim ya. Ya ben Mia'dan bugün artı beş falan bekliyordum açıkçası. Artı dört buçuk, beş, beş buçuk gibi bir mum bekliyordum. Ee, kötü kapattı. iki altmışlarda kapattı. Ve yani otuz bir ellileri gördüğümüz halde böyle kapattık. O iyi olmadı. Artı beş buçukları gördüğümüz gün iki buçuk yani. İyi değil. Tepeden üçte yüzde üçlük satış. Yani Froto'ya söylediğim bunun içinde geçer. Mia'da da böyle artı beş, dört buçuk, altı öyle bir muma ihtiyacımız var arkadaşlar. Bizi böyle hızlıca kutunun üzerine atacak bir muma ihtiyacımız var. Umarım yarın öyle bir gün olur yani. Mesela yarın yüzde beş yapsak kaça gidiyoruz? Yani otuz iki altmış sekizler falan yüzde altı. Yani şurası iyi bir hedef ya. otuz üç otuzlar. Güzel bir hedef aslında. Yani oralara gitse hiç fena olmaz aslında iyi ama. Bakalım. İyi bir mum lazım. Daha o hani dönüşten söz edebileceğimiz bir mum yok henüz maalesef. Pegasus iki yüz elli iki. Pegasus'ta yükselen trendi aşması lazım. Güzel ilerliyor. Fena değil. İyi yerden de döndük ama yükselen trend direnci var ön planda. iki yüz altmış üç T L arkadaşlar. Pegasus'ta takip edilecek seviye. iki yüz kırk dört destek. Altınay yetmiş T L. Şükür Altınay, e, altmış yedilerin aşağısına kırmadan bir yeşil mum gösterdi. Bu da iyi bir mum değil bu arada. Beğenmediğim bir mum yani. Ee, burada da sorgusuz sualsiz yetmiş dört seksen beşin kırılması lazım ilk etapta arkadaşlar. Daha baba mumlara ihtiyacımız var. Tıpkı Altınay, Alfas'ta olduğu gibi Alfas'ın da mumu bence kötü. Çok daha baba bir mum verebilirdi. Ee, haftayı kırk altı elli dört üzerinde kapatırsak anca iyi toparladı diyeceğim. Şu bir buçuk günde bence kırk altı elli dördün üzerine atmamız lazım. Aksi halde bence çok kötü. Ee, hedefimiz de bu tabii ki. Doğuş cılız kalanlardan birisi. Ee, kutunun içinden bir tepki bekliyorduk. Tepki geldi ama ufak bir tepki oldu. Yani bugün en azından yüz seksenlere yaklaşsaydık yüz doksan üzeri kapanışı düşünebilirdik ama şu an yüz doksan üzeri kapanış çok mümkün değil bence. Yani zor oldu en azından öyle diyeyim. Ee, dönüş yapısı da henüz yok. Güçlü bir mum lazım Doğuş'ta da arkadaşlar. Buralarda gelecek. V B T Z'nin kırılım yapması lazımdı bence. Yine red yedik, yine red yedik, yine red yedik abi.
Vallahi inanılmaz. on dokuz altmış bir üzeri kapanış lazım. Ee, yani artık bu kırılımı tavanla falan yapması lazım ki yani bizi bir rahatlatsın. Ee, yoksa olmayacak yani. Takibe devam ediyorum yakından. Borusan üç yüz yirmi altı buçuk yine günün cılız hisselerinden birisi. Güzel yerden güzel tepki aldı ama tıpkı Froto'ya ve e, Miatek'e, Alfas'a dediğim gibi Borusan'dan da artı beş, altılık böyle çok güçlü bir muma ihtiyacımız var. E, hem momentum yakalasın hem de kendimizi bir anda yukarılara atalım diye. E, dediğim gibi yani şöyle yüzde yedilik sekizlik mum güzel olur Borusan'da. Yerde fena değil yani, vermemesi için de bir sebep yok açıkçası. C V on dört kırk altı, C V on beş sıfır iki geçemediği için bir hayli negatif. on beş sıfır ikiyi çok sert geçmemiz lazım C V'de arkadaşlar. Yani ilk hedef bu olmalı. Smart'ın mumunu beğenmedim. Bence kötü bir mum. Smart'ta da yine sorgusuz sualsiz kanala girmemiz ve düşeni kırmamız lazım. O da yirmi dokuz otuzlar. Yani bu hafta bence bunu yapamazsak kötü. Yani kalan bir buçuk günde bence otuzun üzerine atabilmemiz lazım. Yani bugün birazcık daha iyi olması lazım çünkü. Ee, bunu hedefleyeceğiz. Europower'ı zayıf gördüm. Bir hayli zayıf gördüm hatta. Europower'da şurada şu yapı var ya, bak bunun üstü lazım. yirmi yedi kırk ikilerin üstü lazım Europower'da da arkadaşlar. Bunlar olmadan bu hareketlerin hiçbir anlamı yok. Odin günün zayıf isimlerinden kutu üzerine atamadıkça Odin'in de bizim için çok bir anlamı yok. İyi yerdeyiz ama bir tepki veremememiz garip oldu gerçekten. seksen bir yetmişlere doğru atak lazım bu bir buçuk günde. Odin'de de e, destek ise yetmiş bir T L altında kapanış can sıkıcı olur. Onur'un mumu bir hayli kötü, elli dokuz T L. elli sekiz üzerinde kaldıkça bir problem yok ama ben iyi bir tepki beklemeye devam edeceğim Onur'dan. Kontrol berbat. Kontrol çok kötü. Kontrol gerçekten çok kötü. Yani şöyle bir günü böyle kapatması inanılmaz gerçekten. Yani yirmi beş seksen üzeri kapanış gelmedikçe kontrol de ee, bu dönemin kötü hisselerinden olarak anılacak. Yani özellikle bugünün kötü hisselerinden anılacak. Ha, bitti. Birkaç tane şuralardan bakalım. Neye bakalım? Akbank elli beş altmış beş çok güzel mum geldi Akbank'tan. Ortalamalar elli sekiz elli dokuz bandında, ben buralara kadar gideceğini düşünüyorum. Hatta ana hedef kutu bile olabilir. Yani altmış iki altmış altılara bile gidebilir. E, toparlanma dönemi başladı artık çünkü. Bugünkü mum güzel. Garanti yüz on dörtleri Garanti tam dirençte kapattı. yüz on altıyı kırmaya çalıştı, kıramadı. yüz yirmi buçuk üzerine yerleşirse özellikle Garanti çok çok iyi olacak. Diğer bankalara da burada bakalım. Şu BIST otuza gireyim. Akbank'ın Yapı Kredi yirmi yedi otuz altı. Yapı Kredi bak tam ortalamalara takıldı bu da. yirmi sekiz on beş üzeri kapanışlarda bunun da önü feci açılır arkadaşlar. Yani çok güzel olur. İş Bankası on bir otuz yedi. İş Bankası'nın en çok alanı olan bu gibi, yani ortalamalara daha bayağı var.
İş Bankası'nın yüzde on üç on dörtlük alanı var. Şu anda iyi bence yani. on bir yirmi yedi üzerinde kaldıkça bence iyi bir hareket etmeli diye düşünüyorum. Sonra emlak konut on beş buçuklara geldik. Güzel. Emlak konut hareketi de önemli dirence çok yaklaştık. Buraya geçerse güçlü oluruz emlak konutta. Başka. Ardiz'den güzel atak yirmi yedi yirmi. Daha iyisi olmalı bence. Daha güçlü bir atak gelmeli. Ee, devam etmeli. Ee, otuzlara kadar alanın önünün açık olduğunu düşünüyorum. Kimtex'ten güzel bir atak geldi. on dört otuz. Daha iyisi olmalı yine burada da. on altı otuz yediler geçilmeli. Yakın dirençte on dört yetmiş yedi. Birleşim on beş on beş. Birleşimde bence zayıflardan. Yani daha iyi tepki vermesi gereken noktada. En kötü on beş elli üzeri kapanış. Daha iyisi için on altı sıfır beş üzeri kapanışa ihtiyaç var. Ee, bugünlük bu kadar dostlarım. İstekler olursa yazın. Akşam bakmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.